Dostlar merhabalar. Şimdi Togg aracımızda biliyorsunuz enerji sistemi arızası zaman zaman alıyoruz. Togg kullanıcıların bu konuda başı biraz dertte. Bu uyarıları almamak için arkadaşlar yapmamız gereken şeyi anlatacağım sizlere. Şimdi biliyorsunuz aracımızın içerisinde klima çalıştırıyoruz. Klimayı son hıza aldık veya orta seviyeye aldık. Genel itibariyle enerji sistemi arızası klima açıkken arabayı stop etmemizden kaynaklanıyor. Yakın zamanda bir uzun yolculuk yaptım ben, Mersin'e gittim. Hava çok sıcak olduğu için yoğun bir şekilde klima kullandım. Klimayı kapatmadığım zaman aracı durdurursam eğer enerji sistemi arızası alıyorum arkadaşlar. Ama önce klimayı kapatıp daha sonra aracı park pozisyonuna aldığım zaman bu sorunla karşılaşmadığımı tespit ettim. Şimdi bunu sizlerle paylaşacağım. Hazır video çekerken de bir klimayı açalım. Klimayı açtıktan sonra aracı klima açıkken park etmeye çalışalım. Ve size enerji sistemi arızası ola ki tesadüfen denk gelirse eğer bunu da sizlere göstermiş olurum arkadaşlar. Şimdi klima kısmına geldik. Klimamızı açıyoruz. Aracımız hazır modda. Klimamızı açalım. En soğuk pozisyona da aldım şu anda. Şimdi klimam açık. Aracı hareket ettireyim önce bir. Geri vites alıyorum. El freni indirdim. Şimdi tekrar ileriye alalım. Şimdi arkadaşlar klima açıkken genel itibariyle P'ye bastığımız anda enerji sistemi arızası alıyoruz arkadaşlar. P'ye bastığımız anda. Şimdi P'ye basmadan önce klimayı kapatmamız lazım. Buradan on tuşundan off yapmamız lazım. Öncelikle arızanın nasıl göründüğünü sizlere anlatmak için klima açıkken P'ye basıyorum arkadaşlar. Bakalım belki videoyu çekerken tesadüfen enerji sistemi arızasını yakalarız. Bunu da sizlerle paylaşmış olurum. Şimdi arkadaşlar aracım hazır konumda. Herhangi bir hatam yok. Sadece emniyet kemeriyle alakalı uyarım var. Ve P'ye basıyorum arkadaşlar. Şu an için almadığımı gördüm. Tekrar R'ye alalım. İleri geri yapalım tekrar. Tekrar alalım bakalım.
P'ye basıyorum. Bastım ama almadım. Arkadaşlar şu an için almadım. Ama bu sorunu şu an klimayı tekrar kapatayım. Ses çok varken belki sesim duyulmaz. Normalde arkadaşlar bunu Mersin'de çok yaşadım. Yani klimayı kapatmadan P'ye aldığım zaman enerji sistemi arızası yoğunlukta aldım. Ne zaman ki klimayı önce kapattım, daha sonra parka aldım. Ondan sonra enerji sistemi arızası önüme gelmemeye başladı. Ve yolculuğumun devamında da hep bu şekilde devam ettim. Size de bunu öneriyorum. Servise bu konuyla alakalı bilgi verdim. Yakın zamanda da inşallah servise gideceğim. Servise gittiğimde bunun da incelenmesini isteyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen klimayı şu anda yeni açtığım için belki olmamış olabilir. Canlı canlı önümüze gelmedi enerji sistemi arızası. Ama çok yoğun çalıştığı dönemlerde bu arızayı sıkça aldım arkadaşlar. Siz de bu arızayı aldığınız zaman sık alıyorsanız eğer klima açıkken parka basmadan önce arkadaşlar klimayı off tuşuyla kapatın. Daha sonra park yapın. Eminim %100, %100 enerji sistemi arızası azalacaktır. Bunu kendiniz de tespit edebilirsiniz. Neden olduğunu bilmiyorum ama bu sıkıntı tamamıyla klimanın açık olmasıyla alakalı durumda karşılaşılıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.